Arena shrinking.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Forza Horizon 4'te eleyci modunda oynayacağız. Hava biraz sisli. Kurt puslu havayı severmiş. <laughs> Ne alakası, hadi bakayım. Gözüm görmüyor lan. Bu nasıl yol? Drone bölgelerini nasıl göreceğim lan ben bununla? Aynen. Hadi be. Ya bu ne Allah'ını seversen seviye 2. Ama hiç yoktan iyi. Ne yapayım? Bu ne lan? Hiç yoktan iyidir dedik de. İşte böyle düşünmemiştim ben aracı. <laughs> Alan buraya daha uzak şu benim. Gidelim. 16 kişi var. 16 kişi neredesiniz lan? Sis açıldı. Sanki. Sanki biraz açıldı ha. Oğlum. Bırakacağım, drone bölgesi de yok lan piyasada. Ben mi görmüyorum ya? Yok işte. 13 kişi kaldı lan. Daha ki, ben araba görmedim piyasada. Deminki değil mi lan? Deminki yer değil mi? Yine mi aynı? Seviye 2. Yo.
Arena shrinking.
Lan. Almadı almadı. Oo, Ford. Çok iyi. Arazide iş görür. Arazide iş görseniz de sürücü kalmadı lan. Ya şey için lazım tabii de. Ya bu olaylar çok kötü işte. Ağaca çarptın, iş bitti. Şu an yani biriyle yarışıyorsan çarptığın zaman direkt fark atıyor. Ben kimseye yakalanmadan herhalde finalde oynayacağım galiba. Yani ben birilerini bulmaya çalışıyorum aslında ama denk gelmiyor kardeşim. Ya video atacağız. Neredesiniz lan? Aa dur. Kimseye denk gelmedim ama şey yapacağım. Şu rampadan atlayayım bari. Kimseye denk gelmedik gelmedik. Eleyici modunda bari sıra dışı rampalara çevireyim. <laughs> Benim diğer videolar gibi.
Millet eğlenirken biz tepeden uçalım. Hadi bakalım. Geliyorum. Evet, yanlış yerden mi? Araç oradaymış lan. Saklanıyor. Teze. Dur. Eyvah diyor. Eyvah diyor ama şeytansın sen. Bu nasıl şey lan? Oğlum bu adam hile mi biliyor? Ne yapıyor böyle? Bu adam da hızlı gidiyor lan.
In 400 meters, turn right. In 400 meters, turn sharp right.
Anam.
Recalculating route.
Bu geçiyor beni. Çok. Eğer orman içindeyse iş sakat.
In 400 meters, turn left.
Çarptığın an iş bitti. Hadi bakalım kafa kafaya. Bunlar da gidiyor. İki kişi. Çok kötü yer lan.
Turn right.
Allah belanı vermesin.
Turn sharp right.
Hayır. Aha. Elendi. <laughs> Ulan ikimiz de aynı yerde kaza yaptık ha. İşte böyle olunca da tamamen şansa dönüyor. Bize de verdiği yere baksana kardeş. Oo, ben ulan birden korktum dedim ne oluyor? Araba çok iyi yalnız ha.
Turn around when it is safe to do so.
Ananı avradını 9. seviyemiş hiç bakmadan.
Aha. Eliyorum. 9. seviye adamı eledim. Çok iyi. 9 seviye oldu. 6 sürücü kaldı. Hadi bakayım. Ulan bu araba çok kayıyor. Ben bununla arazide nasıl kapışacağım? Manyak mısınız? Bu da eğlenecek şimdi. Bu olduğu yerde duruyor. Büyük ihtimalle kaybetmiş. 5 kişi kaldı. Kalacak yani. Almadı. Çok. Bu araba tamam seviye 9 olabilir ama arazide nane. Millet nerede lan? Yok. Onunla gidemezsin. Bu araçla elerler beni. Düz yol lazımdı kardeşim bana. 5 kişi kaldı. Arena küçülüyor ha.
Arena shrinking.
Biz arabayı hiç görmeden aldık ama. Yani görsek bile alırdık da büyük ihtimal. Böyle düşünmedim. Herkes birbirinden kaçıyor.
Final showdown begins in 30 seconds. No more head-to-heads. Prepare for the final race.
Hazır mısınız? Final başlıyor sanki. Final yarışının başlamasına.
Final showdown in 3, 2, 1, go!
Ne tarafta?
Turn around when it is safe to do so.
Ne tarafta? Final yarışı başladı. Hadi bakalım. 4 kilometre. Oo.
İşte bu araba çok zikzak çiziyor.
In 400 meters, turn left.
Ananı avradını bu ne? Bir de ağaca çarpma.
In 400 meters, turn right.
Eyvah, iki kişi gidiyor önden.
Turn right. Recalculating route.
Yapma be. Yapma be. Hadi bakalım kaçıncı olacağız. Bir zor. Bir olmaz.
In 400 meters, turn sharp left.
Çarpma şunlara be. Ulan araba dönmüyor ki. Çarpma diyorsun.
In 200 meters, turn left. In 200 meters, turn sharp right. In 400 meters, turn left.
İkinci mi oldum? Daha belli değil tabii. Çünkü arabayı tutamıyorum yolda.
In 200 meters, turn left.
<laughs> İkinci olacağım herhalde. Onu da olamayacağım. İkinci sırada bitirdik. Şimdi deneyelim bakalım neler olacak. Oo, araba kazandım lan. Eleyici modunda 20. seviyeye gelmişim. Bayağı oynamışım herhalde. Güzel para. Başlangıcında da güzel para aldım. Bitirişinde de. Şimdi hangi aracı verdi lan bize bu? Bunu mu lan? Buydu galiba. Aynı onun gibiydi. Yeni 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 bunlar. Yeni değil aslında da bunları kullanmadık o yüzden. Ama araba var lan.
Neredeydi o araç? Adı neydi lan? Hiç bakmadım da. Bir bakacağım bakayım verdiği araca. Bu. Diğer. Bu nasıl arabanın? Niye rengi böyle? Oradaki futbolcu ne kadar niye farklı? Bu araba çok ağır lan. Modifiye yapmamız lazım. Arkadaşlar işte bunu da eleyici modundan almış olduk. Seviyeyi yükselttik. Güzel araba ama. Geliyor biri. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi sakın unutmayın. İşte böyle kavşakta kaza oluyor. Bu arabayı bir modifiye yapmam lazım. Ha, modifiye dedim. Hazır modifiyelerden yükleyeceğim. Hızlansın çok.